İade talebimiz yoktur ve böyle bir beklentimiz de yoktur.
Evet, başka bir soruya geçiyoruz. Tabii çok güzel açıklamalar oldu. Şahsen siz de dinlemek bizi mutlu etti.
Valla yani eğer sürçülisan edersek affola yani.
yani biz
Bu benim Yani evet, yani insanlardan da yani öyle benim sözlerime takılıp kalmak da sosyal medyada bunu çok yapıyorlar.
Rica ederim.
Ya sen şöyle söyledin, sen böyle söyledin. Yani şimdi yanlış zaten yanlıştır. Yanlışa küfür etmesinler, kendi haklı oldukları konuları anlatsınlar.
Evet, çok güzel. Şöyle bir sorumuz olacak. Tabii devlet yerini sakladığını biliyoruz. Senin de anlattıkların çok doğru şeylerdi. Ama o bölgede yerel yönetimden Osman Baydemir 10 sene belediye başkanlığı yaptı Diyarbakır'da. Gülten Kışanak 2 sene. Bu toplam eder 4300 gün. Yani bu HDP'nin orada yerel yönetimde olması.
Evet.
Peki HDP'nin hiçbir projesi bu mezarların yerlerinin değiştirilmesi, yerel yönetimdir yani, yerel yönetimdesin. Sonra da kayyum atıldı, onu saymıyorum. Kayyum farklı şeydir. Yani buralarda ciddiyetle üzerinde duruldu mu bu mezarların yerinin tespit edilmesi, sahiplerine verilmesi? Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?
Bu konuda biz Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne de bir dilekçe verdik. Fakat bu konuda yani onlar da, onların durumu da bizim durumlarımızdan farklı bir durum değildir. Yani Osman'ın yanına <laughs> gittim, oturdum. Yani bütün arşivleri, belgeleri, yani belediyede Osman'ın yani yapacağı bir kroki, bir yer, bir harita veya herhangi bir arşiv, belge yok. Yani baktığımız zaman bir şey bulmadığı zaman Osman ne diyecek ki bana, ne diyecek? Yani, ha ben belediye başkanı olmuyorum. Ben bile belediye başkanı olsam ben bile bir şey bulamam. Çünkü şöyle bir anekdot yaşadım. Şeyh Said'in son oğlu Şeyh Ahmet vefat etmişti. Erzurum hastanede vefat etmişti. Erzurum Büyükşehir Belediyesi belediye başkanı geldi, ziyaret etti. İşte ya konuştuk orada, o cenaze şey geldi, geçmiş olsun yani diye geldi.
Evet.
Dedi ki, dedim ya işte Şeyh Said'in küçük oğluydu. Babasının mezar yerini görmeden göçtü gitti. Yanında bir akrabamız vardı. Dedi sen Abdurrahim, sen niye bana söylemedin bu konuyu?
Dedim, beyefendi sen ne yapacaktın? Ben reise söyleyeceğim. Dedim, reisin de gücü yetmiyor. Nasıl? Ya reisin de gücü yetmiyor. Neden dedim, Dağkapı Meydanı'nda biz Şeyh Said'in anmasını yapıyorduk. 2013 müydü, 14 müydü yanılmıyorsam. TV8 o zaman televizyon izliyordum. Gazeteciler sordular. Dediler ki yarın dedi 29 Haziran Şeyh Said anması yapılacak Dağkapı Meydanı'nda. Bu konuda ne düşünüyorsunuz Sayın Başbakan? Asla ve kat'a dedi, biz izin vermeyeceğiz. O anmaya biz kesinlikle izin vermiyoruz. Akşamdan hemen tedbir aldılar 28'inde. İşte bir takım orada bir takım bariyerlerle çevirdiler ve o anmayı engellediler. Yani bizim anma yapmamamızı engellediler.
Evet. Peki bu gizlilik daha ne kadar sürer? Sizce yani bu konuda bir tahmin, bir yorum yapabilir misiniz?
Bu gizlilik, eğer Türkiye Cumhuriyeti bir dünya devleti olursa, dünya devleti yeryüzü yani kabul edilmiş uluslararası standartları, kriterleri kendisine kural yaparsa ve samimi bir şekilde bunu da içselleştirirse o zaman çözülür. Şu anda yok. Yani yok. Hem Avrupa'yı aldatıyorlar hem modern ileri devletleri de anlatıyorlar. Yani bir sürü insanlar, bu en az 4-5 milyon insan Türkiye'den göç etmiş, yurt dışına gitmiş. Yani oradaki standartı, buradaki standartı açık ve net görebiliyorlar. Yani yok, yeryüzü devleti olmasa bu işler olmaz.